Akvarist Uğur kanalından herkese iyi akşamlar. E, mutlu hobiler diliyorum. Sağlıklı hobiler diliyorum. İyi hafta sonları. E, öncelikle şöyle akvaryumumuzdaki bitkileri göstereyim. E, bitkilerimizin budama zamanı geldi. E, rotola bitkilerimiz bayağı da e, uzadılar. E, şöyle bitkilerimizi göstereyim tekrar. E, bunlar da mikro bitkimiz. E, burada gördüğünüz üzere Japonica mıydı? Japones miydi? Öyle bir bitkimiz var. Onu göstereyim dedim. Ee, az önce e, dikkatimi çekti. Yani daha doğrusu dün de dikkatimi çekmişti. Bugün bayağı dikkatimi çekti. Ee, Rasbora balıklarımızın bir tanesinde böyle bir beyazlama gibi bir şey var. Ee, beyaz melek mi dedim ama değil. Stresten olabileceğini düşündük. Ee, az önce bir canlı yayına katıldım. Akvaryum doktoru Ak hocamızın kanalına. Orada e, bu konu hakkında e, soru sormuştum. Sağ olsun kendisi bize bayağı bilgiler verdi. Akvaryumla ilgili, balıklarla ilgili. E, gerçekten güzel bilgiler veriyor akvaryum doktoru Ak hocamız. E, ona keza Ertan hocamız var. E, bunun kanallarını da takip ederseniz çok iyi olur. Güzel bilgiler veriyor. Biliyorsunuz hobi paylaştıkça güzel oluyor. Onlar da bize bilgilerini paylaşarak bizlere yardımcı olmaya çalışıyorlar. Sağ olsunlar. Dediğim gibi arkadaşlar böyle bir sıkıntımız vardı. Ee, ne olduğunu da bilmiyorum. Ee, dropsy olabilir mi dedim. Yani çözemedim. Stresten olabileceğini düşündüm. Herhangi bir sıkıntı yok. Ee, şu anda yüzüşünde falan iyi. Yem yiyişi falan güzel. Ee, bu arada kırmızı burun tetralarımız çok iyi. Bayağı da büyüdüler. Gelişimini sağladılar. Ee, diğer e, rasbora türlerimiz var. Onlar da güzel. Sıkıntı yok. Onlara az önce su peresi verdim. Su peresiyle besleme yaptım. Ee, bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, C iki sistemimiz iki üç gün için iki üç günde çalışmıyordu. Ee, mayalı sistemde sıkıntı çıkmıştı şişelerde. Şişeleri yeniledim. Onları da şuradan size göstereyim. Ee, bu şekilde şişelerimiz. Mayalı sistem. Ee, bu şekilde yaptım. Onu da göstereyim. Ee, bu arada da difüzörümüz çalışıyor artık. Ee, güzel bir verim veriyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Dediğim gibi bakın gördüğünüz üzere şöyle diplerde de su pireleri falan var. Onları yemekle meşguldeler. Ee, herhangi bir sıkıntı olacağını zannetmedim. Biliyorum e, çok profesyonelce takılmıyoruz, tak, yapamıyoruz bu işi. Elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Burada bir sıkıntı yok. Hatta şöyle göstereyim. Ember tetelerimiz de güzel gidiyor. Onlar da büyüme yolundalar. Dediğim gibi böyle akvaryumumuzun son durumu böyle. Filtrelerimiz çalışıyor. Sıkıntı yok.
E, her şey burada yolunda. Balıklarımızda herhangi bir kayıp olmadı diyemeyeceğim. E, bir tane balığımız maalesef atlayarak e, buhar camını açık bırakmıştım. Atlayarak ölmüş. Üzüldüm. E, dişi bir balığımızdı. Şu gökkuşağı dediğimiz, ismini tam olarak bilemiyorum ama yabancı bir telaffuz ismi var. Biliyorum da tam söyleyemeyeceğim. E, atlayarak ölmüş, ona üzüldüm. E, mümkün olduğu kadar elimizden geleni yapıyoruz balıklarımızın sağlıklı bir şekilde yaşamaları için. Çünkü onlar e, her şeyde e, bizden hani ağzı var dili yok. Biz de bunları yaşatabilmek için onların yaşadığı yerleri taklit etmeye çalıştık. E, güzel bir şey yapmaya çalıştık. E, mikrobitlerimize de sıkıntı yok. Herhangi bir solma, çürüme falan yok. Bakın onlar da güzel. Bayağı da büyüdüler. E, burada az bir miktar var. Bu şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, videomda eksiğim, e, bir yanlışım, bir şeyim varsa belirtirseniz sevinirim. E, benim akvaryumum bu şekilde. E, bir video çekeyim dedim. Epeyden beri çekmiyordum zaten arkadaşlar. Böyle olsun videomuz. E, bu beyazlama hakkında da e, daha detaylı bilgi veren olursa sevinirim. Böyle son durum videomuz bu olsun. E, bu arada arkadaşlar kanalıma beğenip abone olursanız sevinirim. Abone sayımız yükseliyordu. Bu aralar düşüşe geçti. Nedenleri bilemiyorum. E, hepinize mutlu hobiler diliyorum. Sağlıklı hobiler diliyorum. Beni izlediğiniz için, kanalıma değer verip videolarımı izlediğiniz için, yorum attığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepinize mutlu hobiler diliyorum. Sağlıklı hobiler diliyorum. Görüşürüz.